Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zula'dayız arkadaşlar. Bu benim ilk YouTube'da ilk videom arkadaşlar. Hemen odamıza girelim. Da başlayabiliriz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu daha doğrusu ilk videomuz olduğu için ne yapacağımı da acemi olduğu için bir şey bilmiyorum. Genellikle Zula, ee, Zula'dan başka P C'den oyun gelir mi bilmiyorum ama Android'de çok oyun gelecek arkadaşlar. FIFA olsun, seri olsun. FIFA'da seri, seriler çok olur. Biz oyunumuza başlayalım bir açısından. Evet, internet müzikleri geliyor. İlk kilimizi aldık buradan. Solda biraz fazla gitti. Şöyle bir kişi alalım. Şöyle aldık. Bakalım. O şurada reis burada. Ve öldürüyorlar bizi arkadaşlar. Kukri bir çağ. Ha bu nedir ya? Koca bölgeden. Şöyle adam bizi gördü. Biraz da pompalıya gidelim. Biraz kötü oyna-, oynuyoruz ya. Abi yetmiş yedi eltis kaldı ya. Şurada adam. Neyse biz aldık. Abi çıkacağım mı ya?
O iyi ki abi. Her şeyi bozuyoruz en sonunda ya. Da YouTube'da yeniyim arkadaşlar, nasıl? <laughs> Hemen şöyle boşaltalım. Abi yeter ya. Neyse dokuz altı fazla. O kadar çok da kötü oynamıyoruz. Bismillah. O mübarekler iyi. Karşı takım. Allah. Bizim adamlar yanında. Heh. Nasıl almadın ya? Oha. İyi bir şekilde aldık onu. Ya sniper almış arkadaş. Her taraftan çıkıyorlar. Ne yapalım? on bire dokuz çok kötü şu an. Oho, bizim takım fıt ya. Hani neredesiniz abiler? Biraz kastı sanki. Hemen bakalım bir. Bunda Yasin baba yaktın bizi baba. Burada birisi öldü. Olan Darkness sıfır altı mübarek. Aldığımız oyuncuları aldım ya. Şu arkamızda da vardı. Yasin baba beş kere almış lan bizi bu. Olmaz öyle bir şey. Hemen atalım. Of. Arkadaşlar cumartesi o bana iyi fırlattı ama merminin biteceği zaman bu zaman ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu orada, gören var mı ya? Ya şu sağdakini aldığını zannettim, şuradakini ya. Neyse inşallah arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Daha ilk iyi arkadaşlar iyi giderse daha devam edeceğim. Gitmese devam etmem genellikle. on beş saatte de çok klan atmayı düşünüyoruz. Abi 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 abi. Abi bir ölmedin ya. Yasin baba ölmedin Yasin kardeş. Yerde Fanas. Hemen çöpçülük yapalım. Bu Allah'ım.